Hayırlı günler Falcı Anne YouTube'da ve sizin için bir fincan bakacak. Size uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Artık güçlenmiş, uzak olmuş olabilir, aramamış olabilir, sormamış olabilir. Her yerden sizi gözetliyor, size bakıyor ve kavuşma enerjisi görünüyor. Tamamıyla oluyor bu ne niyetin gerçekten. Çok ağlamışsın, çok kırılmışsın canım bazı zamanlar. Yani artık sanki hiç kimse kalbine dokunamadı. Dokundu beş dakika, yarım saat. Mutluluk böyle bir bakıyorsun gene mutsuz oluyorsun. Bir de buradan sanki bir balığın üstünden oturmuşsun nasibindir. Elinden hilal var. Yıldızlar etrafından saçıyor. Çok güzelsin, bir ceylan gibisin. Çok güzel giyiniyorsun. Bir şansın üstüne oturacaksın. Ve çok da böyle saçını savurmuşsun. Böyle gözün yolda, herkesin gözü senin üstünde. Emek verdiğin kişiliğin karşılığını vermemişler, bir karşılık bekliyorsun. Diyorsun ki neden kalbimi kırıyor, neden kıymetimi bilmiyor ve sanki kapı çalacak Allah'ın izniyle sanki kalbini gene yani kazanacak ve kalbinin anahtarı gerçek senin elinden ve sana teslim edecek, seni mutlu edecek hayatında. Yani e, buradan hazır ol artık, bu kişi gelecek ve ayın üçü, yirmi üçü ayın e, artık üç gün.